Önceki gün halihazırda uygulanan para politikası tercihlerinin devamlılığına dair verilen güçlü mesajların ardından Türk lirası dünkü işlemlerde dolara karşı tarihindeki en yüksek günlük değer kayıplarından birini kaydetti. Benzer bir şekilde 10 yıllık devlet tahvili faizleri %21 seviyesini aşarak en son 2019 yılında gördüğü zirveyi yeniden test etti. Borsa İstanbul'da ise Türk lirasındaki değer kaybına karşı en hassas olan bankacılık sektörü hisselerinde değer kaybı devam ederken, döviz cinsi gelirleri yüksek ve veya dövizde uzun pozisyon taşıyan şirketler BIST 100 endeksini Türk lirası bazında yukarı taşımaya devam etti. Kurdaki oynaklığı azaltıcı herhangi bir gelişme olmadığı durumda bugün de benzer bir ayrışma görebiliriz. Yurtdışı veri takvimi, Amerika'da açıklanacak işsizlik başvuruları, stoklar, GDP revizyonu, dayanıklı mal siparişleri, kişisel harcama, PCE, yeni konut satışları ve FOMC tutanaklarıyla oldukça yoğun. Bugün teknik bültende ön plana çıkardığımız hisseler Aselsan, Ereğli, Kordsa, Kardemir, Petkim, Sasa, Şişecam, Tekfen, Tofaş, Tüpraş ve Türk Hava Yolları. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.